Evet, Kanal 2'nin gönüldaşları ve sevgili öğrencilerimiz, ikinci dersimize devam ediyoruz. Kaldığımız yerden en son ATP molekülünü anlatmıştık. ATP molekülünün üretilmesi fosforilasyon diye şurada özetlemiştik ve ATP'nin üretildiği olayları özetlemiştik. Bir de ATP molekülünün tüketildiği olayları, yani defosforilasyonu söylemiştik ve ATP'nin harcandığı durumları paylaşmıştık. Burada dikkatinizi muhakkak çekmiştir. Onu da söyleyip hemen devam edeceğim. ATP'nin üretilmesi egzergonik reaksiyonlardır. Bakın bir önceki derslerim başlıklarımızda ATP molekül olarak üretilmesi endergonik. Burada ATP üretme olayları enerjinin açığa çıktığı, ısının açığa çıktığı olaylar olduğu için egzergonik diyoruz ve bunun tam tersi de endergonik reaksiyonlardır diye söyleyebiliriz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ATP molekülü ile ilgili ATP denen bu enerji çeşidi <clears throat> hücreler arasında transfer yapılamaz. Arkadaşlar, her hücre kendi ATP'sini üretir ve o ATP'yi tüketir. ATP üretmeyen, ürettiği ATP'yi tüketemeyen bir canlı hayatını, yaşamını zaten devam ettiremez. Devam ediyoruz. Ve ATP depolanamaz arkadaşlar. ATP'nin depolanması söz konusu değil. ATP hücre zarında üretilemez. Hücre zarından polimer bir madde olduğu için dışarıya çıkamaz diye söyleyebilirim. Bu bilgiyle ilgili ÖSYM'nin sorduğu soruları hatırlayacaksınızdır muhakkak. Devam ediyorum. ATP üretmeyen ve tüketmeyen bir canlı veya bir hücre yaşamını, hayatını devam ettiremez diye biraz önce zaten paylaştım. Şimdi başka bir notumuzda her canlı kendi ATP'sini sentezlemek zorundadır. Ya hatta her hücre kendi ATP'sini sentezlemek zorundadır. ATP üretmeyen, ATP ürettiği ATP'yi tüketemeyen bir canlı, bir hücre yaşayamaz dedik. Ve hazır olarak kalamaz hiçbir canlı. Yan hücreden ATP alayım, yan canlıdan ATP devşireyim, böyle bir şey söz konusu olamaz. Canlıların tamamında ATP üretimi ve tüketimi vardır, olmak zorundadır. ATP üretmek her canlı için olmazsa olmaz koşuludur. Zaten ATP üretemeyen, ürettiği ATP'yi tüketemeyen bir canlı hayatını devam ettiremez dedik. Devam ediyoruz.
Şimdi bu slaytımızda biraz önce söylediğim durumları bir daha tekrar etmek için bir daha paylaşmış oldum. Bakın burada ATP molekülü su katılıyor ve ATP harcanıyor, parçalanıyor ve bu arada enerji açığa çıkıyor. İşte biz bu enerjiyi hayatımıza kullanıyoruz. Veya ADP'yi de ben parçalayıp biraz daha adenozin monofosfata parçaladığım zaman yine enerji açığa çıkar ve biz bu enerjiyi yine hayatsal faaliyetler için kullanabiliyoruz veya hayat için kullanırız diye özetleyebilirim. Şimdi bunu söyledikten sonra yine benzer bir durum. Bakın şurası adenozin difosfat, bir fosfat ekledim ve bu arada ne üretmiş oldum? ATP üretmiş oldum. Bu süreci şuna benzetebiliriz. Bakın bir pilin dolmasına, doldurulmasına benzetebiliriz. Yani pil dolu olacak ki, yani ATP üretilecek ki bu üretilen ATP yaşamda, hayatta devam kullanılabilsin. Devam ediyorum. Şimdi ATP bahsimiz bitti arkadaşlar. Biliyorsunuz bu canlıların dönüşüm başlığında biz ne yaptık? İlk önce ATP'yi anlattık. Şimdi ikinci önemli başlığımız fotosentez. Fotosentez görselimizde de görüldüğü gibi arkadaşlar başlıkları şu veya temel kavramlarımız: fotosentez anlatacağız burada. Kloroplast anlatacağız, yaprak anlatacağız, yapay ışıklandırma anlatacağız, ışık anlatacağız, ışık enerjisini anlatacağız. Kelvin döngüsü ve karbondioksit zenginleştirme uygulamaları gibi bazı uygulamalardan bahsedeceğiz. Şimdi bu görselimizi atladıktan sonra fotosentez nedir dediğimizde şunu söyleyebilirim. Fotosentez aslında kısaca şöyledir. İnorganik maddelerden ışık enerjisi kullanılarak o basit organik maddelerin üretilme sürecidir diye özetleyebiliriz ama tabii paylaşacağımız başka bilgiler de var. Fotosenteze geçmeden önce veya teferruatına geçmeden önce dersimizin başında da söylemiştik. Dünyadaki, kainattaki bütün enerjilerin kaynağı kimmiş? Güneşmiş. Güneş ışığı başka enerjilere dönüştürülür. Mesela fotofosforilasyonla ilk önce ATP, ondan sonra kimyasal bağ enerjisine dönüştürülür. Veya solunumda basit organik maddelerde tabii ki ısı enerjisine dönüştürülür, hareket enerjisine veya kinetik enerjisine dönüştürülür diye düşünebiliriz. Bazı canlılar güneş ışınlarından faydalanarak besin üretirler. İşte biz dersimizin başında şöyle dedik, ototrof beslenme dedik. Ototrof beslenme tabii ki iki tane şekli var. Birincisi fotosentez, şu anda fotosentezden bahsediyoruz. İkincisi kemosentez bahsinde anlatacağız inşallah. Fotosentezde canlılar ne yapıyor? Işık enerjisini kullanarak ilk önce ATP enerjisine dönüştürüyor. Bu ATP enerjisini daha sonra kimyasal bağ enerjisine dönüştürebiliyor. Güneş enerjisinin besinlerdeki kimyasal bağ enerjisine çevrilmesine ise fotosentez denir diye biraz önce söylemiştim zaten. Pekala, fotosentez dediğimizde şu denklemi adımız gibi bilmek zorundayız arkadaşlar. Bakın şurada 6 birim karbondioksit İnorganik bir madde malum ve organik besin ham maddesidir karbondioksit. Ve burada suyla tepkimeye girerek ışık enerjisi kullanılır ve ne üretilecek? Bakın C6H12O6 yani glikoz molekülü üretilir. Ve bu arada ne üretilir? Oksijen üretilir. Dikkat edin, burada harcanan 12 molekül su, açığa çıkan 6 birim su. Burada tabii ki genelde fotosentez olayında ilkokuldan bu yana şöyle bir denklemden bahsederiz. 6 karbondioksit, 6 birim suyla 1 molekül 1 mol glikoza ve 6 birim oksijene dönüşür diye her zaman söylemişizdir. Muhakkak bunu da adımız gibi öğrenmişizdir biyoloji dersinde. Bu girişi yaptıktan sonra fotosentez için burada fotosentezi bir daha özetleyelim. Bakın burada görselimizde güneş enerjisini bu yaprak kullanıyor. Bu yaprağın yapısına birazdan geçeceğiz. Bu yaprağın yapısında ne var? Arkadaşlar tabii ki yaprak hücreleri var. İçerisinde kloroplast var ve kloroplastların içerisinde klorofil denen özel pigment var. Bu pigment ne yapıyor? Işığı absorbe ediyor veya ışığı soğuruyor. Bu ışığı soğurduktan sonra diyeceğiz ki ışığa bağımlı tepkimelerde ATP enerjisine dönüştürülecek. Yani fotofosforilasyonla bir ATP enerjisi üretilecek. Bu fotofosforilasyonla üretilen ATP ikinci evre diye adlandırdığımız ışıktan bağımsız evrede glikoz gibi monomerlere dönüşecek diye söyleyeceğiz. Bakın bu yaprak güneş ışığını absorbe ederken aynı zamanda atmosferden karbondioksit absorbe ediyor veya alıyor. Bu arada köklerinden gelen suyu kullanıyor. Ne yapıyor? Burada glikoz üretiyor diye basitçe özetleyebiliriz. Tabii ki sadece glikoz mu üretiyor? Hayır. Bütün organik maddelerin fotosentezde üretilme mekanizması iki aşağı iki yukarı bu şekildedir. Ve bu arada ne üretiliyor? Arkadaşlar tabii ki oksijen üretiliyor. Dünyadaki bütün bitkilerin üretmiş olduğu oksijen miktarı ortalama dünya atmosferindeki oksijenin %20'si ile 30'u arasındadır. Geri kalan arkadaşlar oksijen tabii ki denizlerde üretilen oksijendir diye söylememize de fayda var. Devam ediyorum. Peki fotosentez yapan canlılar kimlerdir dediğimizde fotosentezi yapan canlılar bazı bakteriler fotosentez yapar. Özellikle klorofil bulunduran, tabii klorofil dışında da bazı pigmentlerimiz var ama biz bundan çok fazlasıyla bahsetmiyoruz. Mavi yeşil algler dediğimiz organizmalar, yüksek algler yani esmer algler, altın sarısı algler, biliyorsunuz 9. sınıfta protist aleminde alg bahsini anlatırken muhakkak bunlardan bahsediyoruz. Öglena denen kloroplast bulunduran protist alemindeki tek hücreli canlı da tabii ki fotosentez yapabiliyor. Özel bir canlıdır. Kloroplast bulundurduğu için ne yapabiliyor? Işık enerjisini kullanıp glikoz üretebiliyor. Volvox gibi özel koloniler veya en gelişmiş koloni diye adlandırdığımız Volvox'ta fotosentez yapabiliyor. Tabii bizi daha çok ilgilendiren kimdir? Bitkilerdir. Arkadaşlar fotosentezi dünyadaki bütün bitkiler yapar diyebiliriz. İstisnası var tabii ki. O istisnaya şu anda girmiyorum. Bakın görselimizde de şunu paylaşmak istedim. Biliyorsunuz gözle görünmeyen canlılar var. Diatom dediğimiz canlılar. Bunlar da bakın rengi yeşil, fotosentez yapar. Bir diğeri algler var. Siyanobakteriler var. Bakın şurada klorofil bulunduran organizmalar, bakteriler ve bitkiler, yeşil bitkiler ne yapabiliyor? Fotosentez yapabiliyor diyebilirim. Geçiyorum. Bu fotosentez olayını veya canlılar arasındaki etkileşimi veya en azından ekosistemdeki enerji akışı nasıl olur dediğimizde fotosentezle bağlantısını kuracak olursak, bakın yine şurada güneş var. Güneş ışığını bitkilere veriyor. Işığı absorbe eden bitkiler ne yapacak? Kimyasal enerjiye dönüştürecek. Yani monomer madde üretecek. Monomer veya organik maddeler üretecek. Bu organik maddeler üretirken aynı zamanda bu bitkiler ısı enerjisi üretebilecek ve burada üretmiş olduğu besinlerin bir kısmını mantar gibi saprofitlere veya diğer organizmalara aktarabilecek. Bu monomer olan besinleri tabii ki tırtıl gibi diğer hayvanlar kullanabilecek veya bu maddeleri kartal gibi hayvanlar veya her türlü hayvan kullanabilecek. Yani üreticiler güneş ışığını besine dönüştürecek, tüketiciler bu besini kullanarak yaşamını, hayatını devam ettirecek diye söyleyebiliriz. Tabii ki bu arada hayvanlar bu enerjiyi kullanırlarken ATP enerjisini üretirken aynı zamanda enerjinin büyük bir kısmını da ortama ısı enerjisi olarak verebilecekler. Her canlı için söz konusudur. Bakın burada da yine aynı şekilde görselimizde paylaşmış olduk. Biz bunu 10. sınıfta canlılardaki beslenme şekillerinde de anlatabiliyoruz veya besin zincirini anlatırken özellikle besin zincirinde en tabanda üretici canlılar var. Yani ototrof beslenen canlılar, yani bitkiler var. Ondan sonra birinci dereceden tüketici, ikinci dereceden tüketici ve üçüncü dereceden tüketici diye devam edebiliyor. Her basamakta tabii ki kimler var? Saprofit dediğimiz canlılar olabiliyor. Devam ediyorum. <clears throat> Şimdi geldik fotosentez tepkimesine. Bakın biraz önce söyledik ama bir daha tekrar edelim. 6 birim karbondioksit, 6 birim su. Burada okumuz biraz kaymış ama C6H12O6 yani glikoz molekülüne dönüşecek. Glikoz molekülü ve bu arada 6 birim oksijen üretilecek. Bu bitkilerin fotosentezinin özetidir desek yanlış olmaz. Bunu bileceğiz. Adımız gibi bileceğiz. Pekala Bakterilerdeki fotosentezin farkı nedir? Bakterilerdeki fotosentezin farkı şu. Bakın bitkilerde nasıl karbondioksit kullanılıyorsa bakterilerde de organik besin ham maddesi diye adlandırdığımız karbondioksit yine kullanılmak zorundadır. Ama bitkilerde su kullanılırken bakterilerde hidrojen sülfür ve hidrojen kullanılabiliyor. Bakterilerde hidrojen sülfür kullanıldığı zaman tabii ki ne açığa çıkıyor? Kükürt açığa çıkıyor arkadaşlar. Bu bir fark. Bitkilerde oksijen üretilirken bakterilerde, özellikle mor bakterilerde, kükürt bakterilerinde glikozun yanında ne üretilebiliyor? Kükürt üretilebiliyor. Hidrojen bakterilerinde yine glikoz üretilir ama başka bir şey üretilmez. Özellikle <clears throat> bakteri fotosentezinin bitki fotosentezinden ayrılan önemli farktır. Bunu bilmek zorundayız. ÖSYM bunu sorgulatır. Aklımıza bulunsun, birçok soru bankasında da karşımıza gelecek olan bir bilgidir diyebilirim. Şimdi şunu da söyleyelim. Fotosentezde karbon kaynağı karbondioksit. Hiç değişmez. Yani bütün canlılarda, biraz önce de söyledim, bütün canlılar fotosentez yaparken veya kemosentez yaparken organik besin ham maddesi olarak ne kullanıyorlar? Karbondioksit kullanıyorlar. Ancak hidrojen kaynakları değişebiliyor. Biraz önce söylemeye çalıştığım olay buydu. Bitkiler hidrojen kaynağı olarak suyu kullanırken bakteriler hidrojen sülfür ve hidrojen kullanabiliyorlar. Burada da anlatmaya çalıştığımız olay buydu. Bir de burada şurada bir not yazmışım. Fotosentetik bakteriler kloroplast taşımaz. Bunu zaten 9. sınıfta bildiğiniz bir not, hatırlatmak istediğim için oraya aldım. Arkadaşlar bakteriler biliyorsunuz prokaryot canlılardır ve bunların zarlı organelleri yok. Bir bakteri fotosentetik olabilir, klorofil pigmenti vardır ama kesinlikle kloroplast organeli taşımaz. Bunu da paylaşmak istedim. Devam ediyorum. Peki bakterilerdeki fotosentezin özellikleri nelerdir dediğimizde şöyle diyelim. Bir, bakterilerde fotosentez sitoplazmada gerçekleşir. Niye? Kloroplastı yok ki. Klorofil nerede bulunuyor zaten? Klorofil sitoplazmada bulunuyor. Bir diğeri, klorofiller sitoplazmik zar katlanmaları olan tilakoidlerde yer alır ki bunu ilerleyen süreçlerde sizinle paylaşacağız zaten. Hidrojen ve elektron kaynağı olarak biraz önce söylemiştik, bir daha tekrar etmiş olalım. Hidrojen kullanırlar ve hidrojen sülfür kullanabilirler. Tabii ki nadiren su kullanan bakteriler de var mı? Tabii ki olabiliyor. Işık gereklidir. Yani zaten fotosentez diyoruz. Foto ışık demek. Sentez ışıkla monomer sentezlenme diye özetlenebilir. Işık olmadan fotosentez olamaz zaten.
Şimdi yan ürün olarak oksijen bakterilerde oluşmaz. Biraz önce kükürdün oluştuğunu söyledik ve bakteri fotosentezini bitki fotosentezinden ayıran önemli bir ayrıntıdır. Özellikle önemine binaen bir daha tekrarlamış oldum. Buna dikkat edelim ve bu bakteriler anaerobiktir. Yani oksijensiz solunum yaparlar diye söyleyebilirim. Çünkü oksijen üretemedikleri için oksijeni tüketme şansları da söz konusu değil ve bunlar oksijensiz olarak yaşamını devam ettiren canlılardır diyebilirim. Devam ediyorum. Peki fotosentez niye önemli? <clears throat> Fotosentez arkadaşlar en önemli özelliği şu. Işık enerjisini kimyasal bağ enerjisine çevirir. Besin yapılmasını veya üretilmesini sağlar diyebilirim. Fotosentezin en önemli özelliği bu. Işık enerjisini kullanıyor. Tabii ki bu arada inorganik maddeleri neye dönüştürüyor? Basit organik maddelere dönüştürüyor. Atmosferdeki oksijen dengesini sağlar. Dedik ki bitkiler, özellikle dünyadaki bitkiler, dünya atmosferin içerisindeki %21'lik oksijenin %20-30 civarını üretebiliyor. Geri kalanı daha çok denizlerdeki ve okyanuslardaki organizmalar üretebiliyor. Pekala fotosentez bitkilerde nerede gerçekleşir dediğimizde şunu diyelim. Bitkilerde fotosentez yapraklarda bulunan özümleme parenkimasında üretilir. Biliyorsunuz bu sene 12. sınıfların ikinci dönemi ülkemizde yaşanan ve dünyada yaşanan pandemiden dolayı arkadaşlar kazanımlarda çıkarıldı. Daha doğrusu bunlardan öğrencilerim sorumlu değil ama biz öğrencilerimize bu konuyu anlattığımızda bir bitkinin yaprağının enine kesitini ben birazdan bir daha paylaşacağım. Ve oradaki parenkima dokusundan bahsediyoruz. O parenkima dokusunda temel bulunan organellerden bir tanesi nedir? Tabii ki kloroplast ve bu kloroplastta ne gerçekleşecek? Fotosentez gerçekleşecek diye söyleyebilirim. Özümleme parenkiması, palizat parenkiması denen iki tane birim var. Birazdan bunu görselimize de paylaşacağız. Stomalarda da tabii ki bitkilerin stoma dediğimiz, özellikle gözenek diye adlandırdığımız gaz alışverişini sağlayan yapılar var. Bu yapılarda da kloroplast olduğu için fotosentez gerçekleşebiliyor. Şimdi görselimize geldiğimizde biraz önce söylemeye çalıştığım olay buydu. Bir bitkinin yaprağından kesit alıyorum. Bakın şuradan bir kesit alıyorum. Ortalama mikroskop altında 1000 defa büyüttüğümde şuna benzer bir şekil gözlemleyebiliyorum. Bakın şöyle bir görselimiz var. Bu yaprağın enine kesitinde bakın en üstte epidermis var. Hemen altında tabii ki epidermisler arasında stomalar serpilmiş durumdadır. Şurada da stomayı göreceksiniz. Stoma veya gözenekler aynısı yukarıda da olabiliyor, aşağıda da olabiliyor. Ama bu ikisinin arasında <clears throat> fotosentezin gerçekleştiği temel bir yapı var.
Bir, palizat parankiması. İki, sünger parankiması. Arkadaşlar palizat parankimasına dikkat edin. Rengi daha yeşildir. Çünkü burada kloroplast sayısı daha fazladır. Birazdan görselimize gelecek, orada da paylaşacağız. Burada sünger parankimasında yeşil renk daha açık. Niye? Kloroplast yani klorofil miktarı daha azdır ve fotosentez yapılabilirliği daha düşük seviyededir diye söyleyebilirim. Şimdi yaprağımızın enine kesitini burada söyledikten sonra şurada bir yapı daha var. Bakın tabii ki yaprağımızda odun boruları, soymuk boruları gibi iletim demetleri de var. Burada da bazılarında odun borularında işte su taşınıyor, soymuk borularında basit organik maddeler taşınabiliyor. Şimdi yaprağımızın bu tabakası, bu orta bölüm mezofil diye adlandırılır ki şurada da bir daha paylaşmışız. Bir daha şöyle paylaşalım. Ve bu mezofilde veya palizat parenkimasında veya sünger parenkimasında bulunan ve ışığı absorbe eden bir organelimiz var dedik. Bu organel işte nedir? Kloroplasttır. Kloroplast arkadaşlar fotosentezin gerçekleştiği organeldir. Pekala kloroplastın neresinde fotosentez gerçekleşir dediğimizde bakın bu